Tekrar seçim yaptık on iki gün önce. Tekrar sonuçlar itiraz var. Seçime gideceği söyleniyor. Yarın seçim olsa hangi partinin adayına oy vermeyi düşünüyorsunuz efendim?
Ben şu anda İmamoğlu'na vermek istiyorum. Çünkü Kılıçdaroğlu olsa vermezdim. Çünkü Kılıçdaroğlu güvenilir bir insan olmadığı için İmamoğlu'yu daha dürüst buluyorum. Şimdi AK Parti hükümeti on yedi yıllık iktidardan sonra eğer bir halkını patatese soğana muhtaç ediyorsa hangi yüzden o istiyor? Bu, yani bu o isteme yüzü var mı bu insanlardan? Eğer bu insanları patates soğan kuyruğuna muhtaç ed- ediyorlarsa ne yüzden o istiyorlar? Ayrıyeten ve
Ona varlık kuyruğu dedi Erdoğan, ona var.
varlık kuyruğu değil, o kıtlık kuyruğu. Kıtlık kuyruğu, varlık değil. Onlar yanlış hissediyor. Ama şu anda İmamoğlu gerçekten de inancından, güvencinden kazanmıştır. A K P hükümeti hazmedemiyor. Ve şu anda ben bir aylık maaşımla onlara soda ikram etmek istiyorum. Hazmetsinler deyin.
AK Parti'ye mi soda ikram edeceksin?
Evet, AK Parti sözcüsü, geneli, başkanı, Cumhurbaşkanımız da bunu iyi dinlesin. Yani gerçekten de halkımız şu anda çok zor durumda. Bırak uçak almışsın, roket almışsın, yol yapmışsın. Millete ek, ekmek lazım. Millete aş lazım. Bak çocuktan geziyorum. Boştayım. Yani ben şu anki sistemi beğenmiyorum. Tamam, zamanında yapmışlar ama şu iki üç seneden beri gidişat iyi değil.
Peki abi seçime hile karıştı mı? Öyle diyorlar.
Şimdi bilemem. Kılıçdaroğlu olsaydı belki hile karışmış derdim. Şimdi o konuda bir şey söyleyemiyorum. Vardır yoktur onu Allah bilir. Ama şu anda on yedi sene sen hükmetmişsin. Madem ki Müslümanız diyorsun, biraz da bırak öbür Müslüman kardeşlerimiz faydalansın. Değil mi?
Son soru, Recep Tayyip Erdoğan deyince aklınıza ne geliyor?
Recep Tayyip Erdoğan deyince aile meclisi kurmuş orada. Koltuğa yaslanmış. Bir eli yağda, bir eli balda. Biz de ekmeği bulamıyoruz. Gidiyoruz soğan patates seçme alıyoruz. Zor durumdayız. Sıkıntı çok. Önce şu anda Türkiye'nin halkından ilgilensin.